Dostlar, çevrenizde mutlaka denk gelmişsinizdir abarta abarta yalan konuşan insanlara. Eskiler bu tipte insanlara atma Recep din kardeşiyiz derlermiş. Söylenilen abartılı yalanların farkında olunduğu manasına gelen bu deyimi bugünkü kahve molası köşesinde masaya yatıracağız. Değerli dostlarım, bu deyim dilimize Osmanlı döneminden yadigardır. Bilirsiniz Osmanlı geniş bir coğrafya, farklı bölgeleri, farklı etnik grupları ve insanları mevcuttur. Ve bu farklı bölgelerde zaman zaman isyanlar çıkar ve Osmanlı askerleri bu noktada sıkıntılı zamanlardan geçermiş. Yine böyle bir dönemde Arnavut bölgesinde Recep adında bir adam adamlarıyla birlikte dağa çıkmış ve isyan etmiş. Osmanlı askerleriyle çatışmaya girmiş. Bu çatışma sırasında Osmanlı askerleri Recep'i ve adamları yoğun bir ateş altına almışlar. Ve son noktada Recep, "Atman daha bire atman, more hepimiz din kardeşiyiz, tamam teslim oluyoruz" diyerek teslim olmuş. Teslim olduktan sonra yargılanmış, küçük bir cezadan sonra da affedilmiş. Affedildikten sonra bu olayı çevrede biraz abartarak ve farklı şekilde anlatmaya başlamış. Yine bir gün bir kahvede More geçenlerde Osmanlı'yla savaşırken 3 tane askeri rehin aldık. Tam öldürecektik ki bize aman yapman, kıyman, bizim çocuklarımız vardır dediler. Biz de acıdık, salıverdik askerleri. Tam o sırada bu olaylara birebir şahit olan başka biri atma Recep hepimiz din kardeşiyiz demiş. İşte bu olaydan sonra bu deyim abartılı yalanların farkında olunduğu manasında dilimize yerleşmiştir. Çevrenizde abartılı yalan söylediği birini tespit ederseniz atma Recep hepimiz din kardeşiyiz diyebilirsiniz.